Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün bir videomuza karşınızdayım. Biraz görsellik yapayım dedim. Yani bilgisayar varmış gibi. Onun için dedim. Hemen ısıtmadan söylemek istiyorum. Güzel bir like atarsan çok severim. <clears throat> Ne video çekiyorum? Tabii ki videosunu atamıyorum. Haklısınız. Yani video nereye çekemiyorum. Onun için söyleyeyim. Montajlar yaparken editliyorum, biçiyorum, ediyorum. Ben okula gidiyorum. Şeye Musa konuşamadım. Konuş. <coughs> Ne diyorduk? Unuttum gitti. Montaj alakalı bir şey. Harika arkadaşlar. Bravo. Bu tarz video isterseniz yorum yazın ve like mutlaka atmayı unutmayın. Atalay Kaplan .7 Instagram'da takip edebilirler. <clears throat> Bir kanalıma abone olursanız abone çıkmayın. Çok güzel video gelecektir inanıyorum. Lütfen abone çıkmayın. Abone seçelim. Kanalımıza büyüyelim. Lütfen benim için yapmayın. Seni çok seviyorum. Babam geldi. Hemen 2 dakika giriyorum. Geldim arkadaşlar. Yarım kalmıştı. Hemen montaj yapıyorum, editliyorum, biçiyorum derken ben okula gidiyorum. Musa eğitimim Benim Dünyam diye okulumuzda. Gidiyorum. Büyük alışverişini yapıyorum. Alışveriş yaptıktan sonra da çıkamıyorum. Video çok yoğun olduğu için çıkemedim. Yani söz kendimi toplamam yazdığım için kafa dağılmak istiyorum dedim. Biraz kendimi topladım. Kendime. İyi ki topladım. Kendime geldim ve artık video çekmenin zamanının geldi diyorum. <clears throat> Yani söz veriyorum. Annem güzel bir mis gibi kahvaltı yapıyor gerçekten. Onu manşık olarak buradaydım yani. Sadece ajans tertemizi benim odamda, onun içinde yazarım.
Gerçekten yazacağım. Annem ne yapıyor? Hemen çelik videoyu bitirmek istiyorum. Kaç dakika istiyorum? 3 dakika olmuş. 4 dakika olsa benim için olacaktı. İşte bu kadar anlatacağım. Hadi. Annem ne yapıyor? Bakalım annecik ne yapıyor? Annecik ne yapıyorsun?
Kahvaltı hazırlıyorum.
Kahvaltı. Anne güzel bir kahvaltı yapıyor. Patatesli, domatesli, salatalık.
Evet.
Evet. Başka?
Menemen.
Menemen. Oh. Nefis çaylar falan.
Tabii.
ST peynir.
Evet.
Oh. Başka?
Reçel.
Reçel. Oh.
Kahvaltılık sos.
Kahvaltı sos.
Evet.
Süper, harika. Yok yok yok.
Tamam. Bu kadar.
Tamam. Hemen şöyle. Benim tablo benim değil. Anne yaptığı tablo. Ben bunu aldım. Şeyde boş başında Şeffaf Hoca'nın öğrencileri yapıyormuş. Ben de ayım dedim. Böyle <clears throat> elimi tutuyorum. Hemen şöyle kapışını yapacağım arkadaşlar. Hemen şöyle. Bu kadar. Çok teşekkür ediyorum. Bu tarz video istiyorsanız güzel bunu like atarsanız bir tane benim annem benim için like basar mısınız? Çok güzel severim arkadaşlar. Çok güzel mis gibi kahvaltı var zaten. Yorum yazmayı unutmayın. Lütfen izleyin. Ne olur beni üzmeyin. Bir de abone olun ki yükselişelim diyorum. Lütfen benim için yapın. Biliyorum çok işin yapıyorsunuz ama biraz çabalı gösterin. YouTube resmisi, YouTube ilgili ne diyor? Abone olun diyor. Onun için ne yok? Bu YouTube platformda onun için de etmiyorsunuz. Çünkü destek amacı orada. Onun için beni üzmeyin. Benim için yaparsanız çok çok seviyorum arkadaşlar. Seni çok seviyorum. Görüşürüz. Bye arkadaşlar.